Hepinize yeniden merhaba. Bugün ders videomuzun üçüncüsünü çekiyoruz. Ders videolarımızın daha doğrusu. Bu arada hemen tekrarlayayım. Söyleyeyim yani hemen. Eğer video şu an büyükse şuralarda hemen küçülsün. Şuralarda bir profil fotom var benim, böyle bir kız var. Gül tutan bir kız. Şuralarda, şu kısımlarda bir yerler, şuralarda bir yerlerde. Orada benim profil fotom var. Oraya tıklayarak şarkılarıma, işte diğer derslerime, ders videolarına ve Easy to Learn Irregular Verbs Song, tırnaklara bakım vlog falan. Onları falan da bulabilirsiniz. Şimdi bugün yazılı yapacağız. Yazılı yapacağız. Tabii yazılı değil de not almalı diyeceğim ama. Diğer derslerimde odaları ve eşyaları tanıtmıştık, bu odaların eşyalarını. Şimdi onları eğer not almadıysanız bu sefer not alacağız. Ama önce siz onları izlerken not aldıysanız bunu şöyle bir gözden geçireceğiz zaten. O zamana kadar siz bekleyebilirsiniz zaten. Başlayalım bakalım. Evet. Living Room'dan başlayalım. Hemen elime bir kalemimi aldım. Böyle çizgili bir defter olabilir. Benim İngilizce defterim. Yazıyorum ki buraya. English. Şöyle yazılıyor bu arada bilmeyenler için. English. Şimdi evet, şimdi demiştim, unutmuşum. Şimdi hemen altına da rooms yazıyorum. Rooms. Normal room'u yazıyoruz. Sonra da bir S ekledik mi rooms ediyor. 1. 1. Şimdi living room diyelim. Living room'u yazıyoruz. Living room. Şimdi living room bir ok çekiyoruz. Küçük bir ok çekiyoruz. Ve buraya sofa yazalım. Sofa. Virgül. Sofa yazdık. Carpet. Virgül. Armchair.
Armchair nokta. İkinci kitchen. Kitchen. Yine bir ok çektim. Ve oraya mesela knife. Bıçak. Mesela. Sonra knife yazdık. Fork yazabiliriz. Çatal çünkü. Sonra groin. Groin. Kaşık. Bu kadar yeterli. Üçüncü. Bedroom. Bedroom. En boş odalarımızdan bir tanesi. O yüzden ben hepsini büyük harfle yazdım. En önemlisi tabii ki bed. Yatak. Bed. Virgül. O'clock. Bu kadar yeter. 4.
Ya git ablana.
Bathroom demiştik. Orada comb var, tarak. Washing machine var. Washing machine. Evet sevgili ikiler, bugünlük de derslerimiz bitti. Şöyle bir üzerinden geçelim. Living room, sofa, carpet, armchair, kitchen, knife, fork, grain, bedroom, bed, o'clock, bathroom, comb, washing machine. Bunları yazdık. Bir dahakine iyi bir İngilizce dersiyle sizleri bekliyorum. Dediğim gibi şu an video büyükse hemen küçültüp ve şuralarda bir yerlerde, şuralarda iki yerde de olabilir, şu iki yerde de olabilir, ya şurada ya şurada. Orada bir profil fotom var. Oraya tıklayarak diğer iki dersime ve Irregular Verbs song'uma falan, Easy to Learn Irregular Verbs song'unu da dinleyebilirsiniz. İstediğiniz şarkılarını dinleyebilirsiniz. Sizleri başarılarla bekliyorum yanıma. Sınavlardan 100 alın lütfen. Beni de duygulandırırsınız. Yorumları açacağım bu videomda inşallah. Görüşürüz.